Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın, ilk öncelikle sizlerden özür dilerim. Uzun süredir video atamıyordum. Arkadaşlar çoğu ruble sitesi patladı. Ee, yani kapandı yüzde doksanı. Sonra Syper en çok ruble kazandığımız site kapandı. O süreden sonra bizim ruble kazançlarımızda aşırı bir düşme olduğu için yeni siteleri artık e, tanıtamaz hale geldik. Yeni siteleri tanıtamadım. Ee, en son BeFarm'a yatırım yapmıştık. BeFarm e, hala ödemesini yapmaya devam ediyor. Yani işlerinde en güvenli sitelerden biri de budur arkadaşlar. Hani ileride bir sıkıntı çıkartır mı bilmiyorum. Ee, ben yaklaşık buraya elli ruble yatırdım arkadaşlar. Şu an bakın üç altmış dokuz daha çekelim. Uzun süredir de Payeer'ime, Payeer adresime girmiyorum. Bakalım Payeer'de de neler olmuş, neler bitmiş. Hemen bir Payeer adresimize girelim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz kırk yedi e, ruble kalmış hesabımda. Dediğim gibi uzun süredir e, siteler falan girmiyorum. E, girmememin bir sebebi daha var. E, bilgisayarı sıfırlamak zorunda kalmıştım. Format atmak zorunda kalmıştım. Biraz da o yüzden girmiyorum. Şimdi değiş tokuş, pardon değiş tokuş değil. E, geçmişe bir bakalım en son giren çıkan rublelere. iki kırk dokuz dokuz nokta yedi girmiş. Nereden gelmiş bu? Anonim olarak büyük ihtimalle bu, e, Golden Farm'dan geldi arkadaşlar. Golden Farm'da bu arada hemen Golden Farm'a da gidelim. Golden Farm'da arkadaşlar bir süreden sonra ödeme yapmadığını söylüyorlar. E, şu ana kadar ben hiçbir sıkıntı almadım. Şu ana kadar ödememi hala düzenli yapıyor. Ama dediğim gibi bazı kişilerde, e, uzun süreli kullanım sonucunda, e, maalesef artık ödeme yapmamaya başlıyormuş. Haberiniz olsun arkadaşlar. E, ben hala ödememi alıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Hatta, e, isterseniz bir kere daha çekim yapalım. Bir farmdan bir çekelim. Bu arada arkadaşlar farklı sitelere geçmemiz lazım artık. Şöyle söyleyeyim. Bitcoin, e, dolar bu tarz sitelere geçmeye karar verdim. Çünkü, e, ilerleyen süreçte gerçekten sıkıntıya gireceğiz. E, dol-, maalesef ruble biraz sıkıntılı arkadaşlar. O yüzden farklı sistemlere geçmemiz lazım. Hangi sisteme geçelim onu da yazmayı lütfen unutmayın. Ne dedi? Faturalandırma adresi mi? Ödeme sistemi hatası, biraz sonra tekrar deneyin. Şu an sitede ödeme yapmıyor arkadaşlar an itibariyle. elli dört elli beş diğer şifreyi deneyelim. beş yüz yediyi deneyelim. Yok, faturalandırma şifrem doğru arkadaşlar. Şu an Payeer'e ödeme yapmıyor. Ee, galiba burada patlamış diyebiliriz. Tekrardan bir deneyeyim ben. üç yüz altmış dokuz elli dört elli beş. Ben yine bu videonun altında yorumda belirtirim arkadaşlar ödeme yapıp yapmadığını, ama şu an an itibariyle ödemesini gerçekleştirmiyor. Hemen Golden Farm'dan da paramızı bir çekelim. İlk başta şu yumurtaları bir satalım. Hepsini toplayalım.
Bunları bir satalım bakalım. Golden Farm'da bir problem var mı? Ben yatırdığım ücreti de göstereceğim. Ne kadar çektiğimi de göstereyim hatta. Benim profilime gelelim. bir nokta elli altı dolar yatırmışım. üç nokta elli dolar ödemişim. Ödeme almışım arkadaşlar. Ee, şu an bir kere daha çekim yapalım isterseniz. Ne kadar, e, böyle diğer sistemler gibi olduğunu söylüyorlar. Hani ödeme sistemi olduğunu söylüyorlar. beş yüz altmış dokuz yazalım. Sipariş getirisi diyelim. Bu arada Milyoner Top da maalesef arkadaşlar ödemesini gerçekleştirmiyor. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Sipariş getirmesi diyelim. Successfully paid dedi. Yani hesabınıza ödendi gibisinden bir şey dedi. Bu arada Golden Farm'dan hesabınıza bir anda geçmiyor. Onu da söylemiş olayım da. Ee, Golden Farm'da bir iki dakika içinde geçiyor. Şu an bakın geçmedi hesabım hala. O arada ben Milyoner Top'u göstereyim arkadaşlar. Milyoner'de e, birikmiştir yani bayağı. otuz da burada birikmiş. elli de burada var. altmış, yetmiş, seksen iki ruble arkadaşlar. Fonların geri çekilmesi bölümüne geldiğinizde rubleyi çekemiyorsunuz arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. seksen iki ruble sipariş ödemesi dediğinizde gördüğünüz gibi böyle bir puan hatası veriyor. Nasıl puan kazanılır bölümüne geldiğinizde puanınız zaten burada gözüküyor. üç nokta doksan, e, puanım varmış benim. Yani üç ruble çekebileceğimi söylüyor. Hemen üç ruble çekelim. Gördüğünüz gibi üç ruble ödendi arkadaşlar. üç rubleyi ödüyor ama, e, dediğim gibi bir ödeme sisteminde puan mantığı var. Bu puan mantığı olduğu için sıkıntılı. Evet, beş altmış üç bu Golden Farm'dan gelen, şu üç rublede arkadaşlar Milyoner'den, e, gelen milyoner nokta top gördüğünüz gibi ödemesini yapıyor. E, ama dediğim gibi puan sistemi olduğu için biraz, e, sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. E, buraya yatırım yaptığınız kadar çekim yapabiliyorsunuz galiba. yüzde yetmişini mi? Hızlı madende yazıyor zaten. Ay içinde yüzde yetmişini çekebilirsiniz falan filan, e, tarzında. Burada arkadaşlar şöyle göstereyim. A, on günlük gelirimiz kırk bir rubleymiş. E, otuz günde de yüz yirmi dokuz ruble kazanıyormuşuz. Ama bu otuz dokuz, e, pardon, yüz yirmi dokuz rubleyi maalesef ödeme olarak alamıyoruz arkadaşlar. E, puan mantığı olduğu için. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda ne tarz videolar gelsin? Ee, Bitcoin olabilir, dolar olabilir. Bu tarz sitelere girmeyi düşünüyorum. Çünkü ruble bu aralar gerçekten berbat durumda. O yüzden farklı sitelere girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.